Tek ve çift fonksiyon. F reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon olmak üzere f eksi x eşittir fx şeklinde tanımlanıyorsa arkadaşlar biz bu fonksiyona, yani eksi yutuyorsa çift fonksiyon diyeceğiz arkadaşlar. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fx fonksiyonu f eksi x'i kusuyorsa eksi fx şeklinde ise tek fonksiyon. Yuttu, kustu şeklinde ifade edebiliriz. Çift fonksiyon arkadaşlar x üzeri dörtlü terim, x üzeri ikili sayılar, x üssü sıfır, yani bir şey yazmıyorsa, değil mi? Yani beş gibi bir sayı varsa beş çarpı x üzeri sıfır demektir aslında o. X üzeri sıfır da bir olduğu için beş çarpı birden beştir gibi. Tek fonksiyonlar işte x üzeri üç, x üzeri bir, x üzeri eksi bir. Bunlar tek fonksiyonlardır. Haydi gelin bakalım. Aşağıda verilen reel sayılardan reel sayılara tanımlı fonksiyonlar için tek mi çift mi olduğunu belirtiniz diyor arkadaşlar. Bazıları ne tek ne çift değil diyeceğiz. Şimdi bak x karede terim varsa, sadece x kare terim var. Bu çift fonksiyondur arkadaşlar. X küplü terim varsa tek fonksiyon. Bak burada x üzeri bir vardır. Bir şey yazmıyorsa x üzeri birdir. Çünkü x'in birinci kuvveti x. Yani yazmasak da olabiliyor. Burada da üç var. Bak üç tek sayı, bir tek sayı. O zaman bu tek fonksiyondur. X üzeri dört artı iki x kare çarpı artı üç çarpı x üzeri sıfır. Bak çift, çift, çift. Demek ki burası çift fonksiyon. Dediğim gibi burada üçün yanında x üzeri sıfır yazmıyordu. Yazmasa da sen orada üç, üç çarpı x üzeri sıfır olduğunu biliyorsun artık arkadaş. Öğrenmiş oldun. Olayı da anlamış oldun bence. Tamam. Demek ki arkadaşlar A ve D çift, B ve C tek fonksiyon. Atıyorum şöyle bir fonksiyon verilse, x küp artı x kare verilse ne tektir ne çifttir. Anlayacaksın, tamam mı şurası? Var mı sıkıntı? Harikasın.